Bütün gazetecilik kariyerinize baktığınız zaman siyasi iktidarların hepsini düşünün. Bugünü de düşünebilirsiniz bu arada.
Evet.
Ee, en çok bir gazeteci olarak kendinizi güvensiz hissettiğiniz dönem hangisiydi?
Şimdi bu dönemde e, tabii ki özgürlüklerimiz çok kısıtlandı. Yani bütün bağımsız gazetecilerin halkın gerçekleri öğrenme hakkına hizmet ederken ne ağır bedeller ödediklerini görüyoruz. Cezaevine giren arkadaşlarımız oluyor, halen yargılanan arkadaşlarımız oluyor. Hepimizin mahkemeleri var. Ama benim hayatımdan en çok endişe ettiğim dönem Tansu Çiller dönemidir.
Hı, hadi bakalım başlıyoruz yine.
Evet, Tansu Çiller dönemi, eşi Özer Çiller nedeniyle.
Bunu niye söylediğimi söyleyeyim size. Hı hı. Biz hocayla, İlber Hoca ile biliyorsunuz bir kafada bir program yapıyoruz. Evet. Cahille sohbeti kestim diye. Ben hocaya, hoca da bir tarih, ömrü de bir tarih sizin gibi sordum. Yani gördüğünüz en kötü başbakan kimdi diye. İlber Hoca daha yekten tek hemen Tansu Çiller dedi. Sonra da Tansu Hanım'la bizim <laughs> hikayemiz başladı. O yüzden arkadaşlara hadi buyurun dedim. Nedense o dönemi gazetecisi, tarihçisi, bilim insanı, akademisyeni herkes sizin gibi anlatıyor.
Bir gün açtılar telefonu, Haluk Şahin çıktı. Profesör Haluk Şahin, kadim dostum, sen de çok seversin, sayarsın.
Çok.
Ankara'dan Özel Harekat Dairesi'nden bir görevli arıyor. Diyor ki biz Uğur Dündar'ı severiz. Ama Uğur Dündar'ın ismi faili meçhulleri e, oluşturan çeteye havale edildi diyor.
Oo.
Tabii.
doksan.
Susurluk çetesi.
Hmm, sonra çıktı zaten bu.
Susurluk çetesi. Daha sonra ben bunu Ayhan Çarkın. Şimdi bana göre o çocuklar o Susurluk çetesinde bulunup da mahkum olan, işte cezaevinde yatan, hepsinde hayatı kaydı. O çocuklar başlangıçta idealist birer polis olarak mesleklerine başlamışlar. Ama siyasetçilerin hesaplarıyla kirli birer eldiven haline geldikten sonra çıkartılıp kaderleriyle baş başa bırakılmış. Ayhan Çarkın bana bunu söyledi. Dedi ki sizin adınız, hem de televizyon ekranında söyledi. Bir tarafında Nedim Şener oturuyor, bir tarafında ben oturuyorum. Sizin adınız öldürülmek üzere bize verildi dedi. Ama Abdullah Çatlı karşı çıktı dedi. Demiş ki ya bizim Uğur Dündar'la ne alıp veremediğimiz olabilir ki? O vatanını, milletini seven, işini yapan birisi. Bizi hiç ilgilendirmez demiş.
Oğuz Yorulmaz vardı o ekipte. Bursa'da daha sonra bir çatışmada hayatını kaybetti. Oğuz Yorulmaz'ın annesi de anlattı. Televizyon ekranında anlattı. Benim adımın öldürülmek üzere onlara havale edildiğini ama Oğuz'un e, annesine biz Uğur Dündar'ı öldürmeyi kabul etmedik diye anlattığını, sağlığında defaatle söylediğini dile getirdi.
Kendinizi en tedirgin hissettiğiniz zaman Tansu Çiller'in Başbakanlığı.
Tansu Çiller'in başbakanlığı dönemi. Özer Çiller özellikle çok acımasızdı.
Öyle mi?
Tabii. Yani Özer Çiller haber yaptırmamak, aleyhinde haber yaptırmamak için araya işte benim e, kıramayacağım insanları önce koydu. Ben reddettim tabii. Ondan sonra istihbarat teşkilatında çalışan görevlileri devreye koydu. Yine reddettim. Ve ondan sonra e, bu süreç e, yaşandı. Hatta bir gün Özer Çiller'in, Tansu Çiller'in büyük çocuklarına bir tuzak kuruldu. Ben de o sırada o çocuk on yedi on sekiz yaşında. Annesi siyasetçi diye, babası gündemde diye, çocuğun, masum bir çocuğun hayatıyla oynanmasına vicdanım el vermediği için dönemin İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir ve Hayri Kozakçıoğlu'na, Vali Hayri Kozakçıoğlu'na durumu bildirdim. Dedim ki bu çocuğa bir uyuşturucu tuzağı kurulacak. Bunu görüntüleyecekler ee, ve işte daha sonra da medyaya servis edecekler. Bu çocuğu arkadaşlarından ve o çevreden uzaklaştırın dedim. Ve bunu daha sonra Özer Çiller'in yüzüne de beni Başbakanlık konutuna çağırdı. Orada yüzüne e,
Özel Çiller'in Başbakanlık konutunda ne işi var abi?
işte e, eşine yardımcı oluyor.
Normal bir şey mi?
Hiç alışılmış bir durum değil.
Başbakanlık konutuna başbakanın eşi davet, yani makama çağırıyor.
Evet, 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 evet.
Çok enteresan. Gerçi çok enteresan diyoruz da neler görüyoruz yani.
Ve ben ona anlattım. Dedim ki ben size eğer bir iftira attıysam yargı var. Benim aleyhime hiçbir dava açamadınız. Açamazsınız. Çünkü yaptığım her şey belgeli. Ben sizin düşmanınız, hasmınız falan da değilim.
Ne dedi?
Ben sizden önceki siyasetçilerle ilgili de aynı haberleri yapıyordum. Bu mesleği devam ettirirsem, Allah kısmet ederse bundan sonra da aynı tür haberleri yapacağım.
Siz gidersiniz, bir başkası gelir. Biz toplumun gerçekleri öğrenme hakkına devam ederiz, hizmete devam ederiz. Dolayısıyla siz bu takıntıdan kurtulun. Uğur Dündar bizi işte radarına aldı, sürekli olarak bizimle ilgili haberler yapıyor, bizimle uğraşıyor. Yok dedim, Uğur Dündar'ın böyle bir hesabı yok. Ama siz sürekli olarak bizim gerçekten radarımıza takılıyorsunuz dedim. Siz kendinize bir çeki düzen verin. Bakın dedim, yedi göbek sülalenize yetecek mal varlığınız var. Hala gitmişsiniz Antalya'da Beldibinde bin yedi yüz metrekarelik bir hazine arazisine, orada yapılaşmalar vardı ya, yasa dışı yapılaşmalar.
Çiftlik.
Devlet bir imkan sağladı. Dedi ki madem bu yapıları kondurdunuz, o halde bunları pansiyon haline getirin. Orta gelirli kesim de burada bu pansiyonlarda tatil yapma imkanını bulsun. Onlar da böyle bir arazi almışlar. Pansiyon görünümü altında beş yıldızlı otel yapıyorlar. Dedim ki ya ayıptır, yapmayın bunu. Hiç olmazsa madem yaptınız, bu hale getirdiniz, bundan sonra burayı e, Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'nın da kurucusu Sayın Başbakan Tansu Çiller, şehit ailelerine tahsis edin de asker ve polis şehit aileleri gelsinler, burada birer hafta tatil yapsınlar, size hayır duaları ederek gitsinler dedim.
Ne dedi?
Tamam dedi, çok güzel fikir dedi. Ben bunu Sayın Başbakan'a söyleyeyim. Söyledi. Şöyle bir cevap verdiler bize. Bu işletmenin bütün kazancı Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'na verilecek. Yani benim istediğim yaklaşım değil ama yine de hayır işi.
Hmm.
Ne oldu biliyor musun? İnşaat tamamlanır tamamlanmaz bir şirkete kiraya verildi.
Aa.
Tabii. Zübeyde Hanım Şehit Anaları Vakfı'na da beş kuruş gitmedi.